Alo. Alo.
Kim Yusuf?
Alo. Menekşe. Menekşe sen misin?
Pişmansın değil mi? Kardeşini korumadığın için pişmansın. Sadece tetiği çeken değil, çektiren de. Buna göz yuman da suçludur. Sen de bu vebalin altındasın Yusuf.
Yusuf. Geçmiş olsun Yusuf. Vah vah vah, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Önce bunları yerleştir, sonra öbürlerini yıkayacaksın.
Anladım.
Alo?
Alo Mehmet.
Menekşe, sakın bana nerede olduğunu söyleme, sakın.
Niye?
Seninkiler canımı okudu. Burayı bastılar. Olay çıkardılar. Halil'le karşılaştılar.
Ne oldu?
Babanların elinden zor kurtuldu.
Oh,
Kurtuldu mu kurtulmadı mı o da belli değil ya. Arıyorum, telefonu kapalı.
ben de ulaşamıyorum.
Zorla adresini aldılar benden. Peşine düştüler. Menekşe neler oluyor?
Ya eğer görürsen, bir şekilde seni ararsa ben İstanbul'dayım.
Söyleme.
Beyoğlu'ndayım.
Nein, hier ist die Konditorei Leder.
İnge mi geldi?
Ja, nee.
Söyle, mutlaka söyle, olur mu?
Konditorei Leder. Auf Wiedersehen. Verwählt.
Bırakmamış beni. Kaçmak zorunda kaldığı için gelememiş. Ama gelecek. Beni burada yalnız bırakmayacak, gelecek. Ya ona bir zarar verdilerse?